Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bunun devamı e, on like gelirse devamını çekeriz. Devamını bak on like gelmesi lazım. Hiç like atmıyorsunuz, ben anlamadım ki. Karakterler biraz daha yükseldi. Yapmamız lazım. E, dört bine geçiyoruz arkadaşlar. Bakın. dört bine geçiş yapıyoruz. Aa, gizemli veriyor. Bakalım. Aa, altı bin. beş bine çabuk mu geçiyor bu? Crow çıktı arkadaşlar bana. Frank'in böyle e, karakteri, Mortis'in böyle
Mortis, bringer of doom.
bu var zaten biliyorsunuz. Böyle Bull var.
Bulldozer! Yo, I'm in charge. Vámonos!
Böyle
Heating up a serving of
bu savaşçı çıktı. Bu
Max to the max!
misfortune cookies.
Max diye bir tane karakter çıktı. Size gösteriyorum. Havada atmıyorum.
Time for trouble. Move those feet to the boombox beat.
Bak iki tane çıktı arkadaşlar. Bir bu bir bu.
Gotta get that loot.
Akıncı bu var.
Let your spirit soar.
Draco çıktı. Çok iyiydi.
Total party! Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Böyle bunun karakterini aldım. Böyle arkadaşlar.
Bottoms up.
Barley çıktı. Jessie çıktı. Çok iyi karakterler çıktı şu an. Yani karakterler derken savaşçı kostümleri. Şimdi görevler gelmiş. Bakalım neyden gelmiş. Savaşçılardan yok görev. Şuradan bakalım. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma, ikisinin de görevi var. Nakavatı var, aşamalı var. on beş düşman öldür. Tek hesaplaşmada on beş düşman öldüreceğiz. Hadi başlıyoruz. Hep tekrar oyunu yapacağım arkadaşlar. Biraz sesini kısalım. Çok ses geliyor o yüzden. Hadi. Adamları öldürmek zor ya. Ya bu gelmeseydi ya. Bu zor. En sevdiğim savaşçı Bull da olabilir arkadaşlar. Çünkü çok güzel oynuyor. Adam onu ne sinirleniyor ha? Ben de sinirleniyorum bak. Aha.
Aha. Aa. Lan ikisi takım arkadaşı gibi oynadı. Ben anlamadım bunu ya. Bak adamı bak böyle ters işler falan yapıyor. Oynuyoruz. Şimdi kazanacağız. Benden yememek yok. Ama adamlar elmas. Ben gerçekte oynadığımda bu kadar kötü, iyi değiller ya. Video çektiğimde hep yeniliyorum arkadaşlar. Acaba heyecanlanıyor mu? Anlamadım ki. O. Hadi. Lan. Gelme. Arkadaşlar bana geliyor. Güç puanı iki ama benim. Ben niye? Tam sana ne? Aferin sana. Yardım ediyor arkadaşlar bana ya. Vallahi bana yardım ediyor. Güç puanlarını toplayalım. Güç puanlarını toplarsak olur. Aha. Hayır gelme. Gelme hayır. Lan lan lan. Yes be. Ödüm patladı ha. Sinirleniyorum. Yenilince. Mesnevinden. Hadi ya çık. Ya hesaplaşmaya kalalım iyidir. Tamam hesaplaşmaya kalmamız lazım. Tamam. Hesaplaşmaya kaldıysak bunu da öldürürüz artık. Havada kaldı adam. Oha. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Bunun hepsi böyle dursun. Tamam iyi güzel. Tamam. Bitti ki bunun işi. Oha. Ya. Sinirim bozuldu. Bak. Olmaz. Böyle olmaz. Niye böyle oldu? Evet arkadaşlar. Bull'a geçtim. O savaşçıyla Crow da olmuyor. Onunla olmuyor.
Bravo. Sinirlendirin. Bak, bak ben burada çok iyi oynuyorum arkadaşlar. İzleyin şimdi. Hiç uğraşmadım bile, gördünüz. Crow'la kötü oynuyorum. Crow daha iyi olmasına rağmen. Lan orada arazi var. Buraya gel. Edgar beni öldürür diyenlere gelsin. Bibi. Bibi ne diyor bilmiyorum. Brawl Stars'ta arkadaşlar Sünger Bob güncellemesi geldi ama oyunu bozdu diyenler var. Bence güzel ama oyuna giremeyenler var, o yüzden söyledim. Ama böyle girerseniz olmaz ki bana. Otis abi ya. Oğlum adam Otis. Otis güzel bir savaşçı. Yener miyiz? Bana şu Otis çıksa var ya. Oğlum. Ha gelmiyor ki. Boş boşuna zaman harcıyoruz. Evet. Öldürdüm. yedi dakika ne zaman geçti lan? Eğlenceli miydi eğlenceli?
I'm in charge.
Ya oğlum Brawl Pass artık tamamlansın ya. Bitirdim ben Brawl Pass'ı. Ha, ne olayım dur ya.
There is no death, only a change of worlds.
Ee, şimdi Draco mu olayım? Bu mu olayım? Şu mu olayım? Arkadaşlar Brawl Stars'a on like gelirse devamını çekeceğim. Ama şimdi bitiresim geliyor ama bitiremem. Video kısa olamaz. Oynayak biraz ya. on dakika geçsin. on dakika geçtikten sonra bırakacağım arkadaşlar. Başka bir videoya geçeceğim. Bak on like gelirse devamını çekeceğim. Brawl Stars'ın. Çünkü gelmiyor. on like gelmiyor. Şimdi Frank. Frank'le oynuyoruz. Frank'le diyeyim bu arada arkadaşlar.
Frank'in her şeyini doldurdum. Hiper şarjla detay şey bir şey kaldı. Onları da yaptık mı olur. Hesabım çalındı ya, üzüldüm arkadaşlar. Önce ben öldürdüm. Önce ben ya. Tamam. Ha. Ne oldu? Ay. Ah be. Üçe kaldık lan. İkiye kalsak iyiydi. Ama nasıl bir yatış? En azından kazandık değil mi arkadaşlar? Yani dört bin kupa olmaya çalışacağım arkadaşlar. Önceki o öbür videoda hadi. Darıdis, lütfen bak güzel bir şey gelsin. Süper Ender hiç sevmiyorum. Beşe de tıklayacağım sonra. Güç puanı kime geldi? Crow'a geldi değil mi? Bir de sizin için Draco'yla bilmeyenler çok var. Draco'yla oynayacağım arkadaşlar. Bilmeyenler izlesin. Bak part arkadaşlar. Evet. Yine başlıyoruz. Az önce yenildik. Ondan kapattım. Yalan söylemeyin. Şimdi arkadaşlar Draco geçiyoruz. Yapıyoruz spreyi. Böyle oynuyoruz. Bak bu çok kötü değil mi? Poco gibi böyle. Poco'ya hiç benzemiyor ama gitarı olduğu için Poco diyorum buna. Ama bak şu an kötü değil mi? Ama oğlum gösteremiyorum. Durun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi gene girdim. Bak bunda bunda yenilmem ya. Çok güçlü kişiler yok. Aşamalıya bakarsak. Var, bu çok kötü. Bu ne ya? Diyorsunuz ya, bak şimdi. Bakın bak. Görün. Bunu görenler var. Zaten Draco'yu çok fazla kişi biliyor arkadaşlar. Böyle dinozor olunca böyle fışkırtıyor her yere. Bence güzel karakter. Dediğim kişi değil. Evet. Böyle dinozorluğuyla geziyor arkadaşlar. Evet, gitarı çalarak böyle yapıyor. Şimdi kapatacağım zaten. Kalmış arkadaşlar. Nita.
Şöyle bir şekil atalım. Oh. Arkadaşlar, bu videoyu burada kapatacağım. Ee, sizden bekliyorum. on like gelirse Brawl Stars'ın öbür videosunu çekeceğim. İnşallah on like gelir. Ben size inanıyorum. on like gelirse devamını çekeceğim. Kulübümüz böyle. Hadi bay bay.